Bugün o bütün deprem bölgelerinde yardım eden şehirde bayramlaşıyoruz. Bütün şehrimizin birlik ve beraberlik içerisinde girdiğimiz bu bayramımızı tebrik ediyorum. İnşallah Kayseri'nin bayramlaşması daha nice bayramlar, nice yıllar hep böyle birlik beraberlik içerisinde olur diyorum.
Sadece devlet değil, aynı zamanda milletimiz de seferber oldu. Edirne'den, Kars'tan, Van'dan, Sinop'tan, Mersin'den, Kayseri'den, Sivas'tan herkes elinden geleni duyarlı sağlamak için çalıştılar. Diğer taraftan terörle mücadelemiz aralıksız devam ediyor arkadaşlarım. Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde yapılması gereken ne varsa bunları Mehmetçik yaptı, yapmaya devam ediyor ve inşallah ve inşallah bütün göstergeler bunu gösteriyor. Bu terör belasından asil milletimizi kurtaracağız ve milletimizin bekasını ve refahını e, sağlamak suretiyle geleceğe emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Ülkemiz büyük ülke, ülkemiz güçlü ülke arkadaşlarım. Daha büyük, daha güçlü olmak için de hep beraber Türkiye olarak, Kayseri olarak yaptığımız çalışmalardan biri de bildiğiniz gibi savunma sanayi. Bu konuda Kayserimizden, Kayseri iş adamlarımızdan, iş insanlarımızdan çok daha fazla gayret bekliyoruz. Savunma sanayi konusunda, gelişme konusunda, silahlı kuvvetlerimizin güçlenmesi için, Mehmetçiğin elinin güçlenmesi için herhangi bir şekilde kısıtlara, tahditlere tabi olmaksızın silahlı kuvvetlerimizin isteklerinin, desteklerinin, ihtiyaçlarının sağlanması bakımından. Bu bakımdan biz Kayseri'nin şu ana kadar yaptıklarına dolayı teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi e, burada hava kuvvetlerimizde efendim, bu Airbus'la yaptığımız anlaşma çerçevesinde bir takım çalışmalar yapıyoruz. Önemli. Diğer taraftan bu Aspilsan çalışmalarını sürdürüyor. Diğer taraftan özel teşebbüs arkadaşlarımızın girişimleri var. Bu manada savunma sanayimizi destekliyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bunun sonu yok arkadaşlarım. Çalışacağız. Gerekli riskleri alacağız. Bu konuda devlet sizinle beraber, devlet sizin yanınızda, biz sizlerle beraberiz. Bunları olabildiğince güçlendireceğiz. Burada Kayserili hemşehrilerim burada ağız tadıyla, kazasız, belasız, çoluk çocukla birlikte, efendim, aileyle birlikte tüm seksen beş pilotumuz Milyon milletimizle birlikte, vatandaşımızla efendim, e, beraber onlarla omuz omuza böyle hayırlı bir bayram geçirmeyi diliyoruz, temenni ediyoruz. Bu vesileyle sizler vasıtasıyla tüm hemşehrilerime, çok değerli kardeşlerime, arkadaşlarıma, dostlarıma, komşularımıza, akrabalarımıza en iyi dileklerimi, en samimi dileklerimi sunuyorum, saygılar sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Geçmişimize, anam babam başta olmak üzere bütün efendim hemşehrilerimize, öğretmenlerimize, hocalarımıza, komşularımıza, bağ komşumuza, şehir komşumuza hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.